Dokuma tezgahı üreten Toyota şirketi Japonya'nın otomobilini üretmek için büyük bir tutku duyar. Şirket dokuma fabrikasının bir bölümünü otomobil üretim hattına çevirir ve bin dokuz yüz otuz altı yılında ilk otomobilini üretim bandından çıkarır. Aynı yıllarda pick-up kamyonetler taşımacılıkta oldukça yoğun kullanılıyordu. Japonya'da bin dokuz yüz yirmilerden itibaren otomobil pazarında olduğu gibi kamyonet pazarını da Amerikalı Ford ve General Motors şirketleri domine ediyordu. Bu alanda da millileşmek isteyen Toyota yine bin dokuz yüz otuz altı yılında ilk kamyoneti Toyota G biri üretmeye başlar. Mekanik olarak birçok sorunu olan Toyota G bir, sektörü yeni giren şirketi fazlasıyla zorlar. İkinci Dünya Savaşı'nda Japon ordusu için askeri araçlar üreten Toyota fabrikası Amerika tarafından bombalanır. Şirket savaştan sonra fabrikayı onarıp tekrar üretime başlasa da Amerika Toyota'nın otomobil üretmesine izin vermez. Ancak bombalanan ülkede altyapının yeniden inşa edilmesi üzere sivil pazar için kamyon üretimine izin verilince şirket bu alana yoğunlaşır. Toyota bin dokuz yüz kırk yedi yılında savaş sonrası ilk kamyoneti Toyota S B'yi üretmeye başlar. bin dokuz yüz kırk bir yılında Amerikan ordusunun jiplerini gören Japon ordusu Toyota'dan kendi versiyonlarını üretmesini istemişti. Şirket bin dokuz yüz elliden itibaren Toyota Land Cruiser'i üretim bandından çıkarmaya başlar. Toyota mühendisleri bu sayede arazi araçları için büyük tecrübe kazanır. Aynı yıl Land Cruiser'in pick-up versiyonu üretilir ve yurt dışına ihraç edilmeye başlanır. Araç Japonya dışındaki birçok insanın gördüğü ilk Toyota kamyoneti olur. bin dokuz yüz elli iki yılında ilk jenerasyon S B kamyonetleri yerini ikinci jenerasyon Toyota S G'ye bırakır. İki yıl sonra çok daha modern bir tasarıma sahip Toyota R K serisi pazara çıkar. Araçta aynı yıl satışa çıkan Toyopet Master modelinin tasarımı kullanılır. Şirket bin dokuz yüz altmış yılında Toyota Stout'u satışa çıkarır. Araçta bir otomobilin sürüş konforunu vermek için bağımsız süspansiyon kullanılır. Aslında Toyota bunu Japon pazarında başarılı olan yerli rakip Nissan'ın Datsun pick-up'ları ile rekabet etmek için yapar. Hatta şirket üretimde olan modeller Toyota Crown ve Toyota Corolla'nın pick-up versiyonlarını da satışa çıkarır. Bir yıl sonra aracın daha basit versiyonu Güney Afrika'ya ihraç edilir ve yüksek satış rakamlarına ulaşılır. Şirket bin dokuz yüz altmış dört yılında Stout'un seksen altı beygirlik versiyonu ile Amerikan pazarına giriş yapar. Ancak yüksek beklentilerin aksine tam bir hayal kırıklığı yaşanır. İlk yıl yalnızca dört adet Stout satılır. Sonraki yıl ise dokuz yüz adet satılabilir. Aslında bu büyük hayal kırıklığı şirket için ilk değildi. Toyota yedi yıl önce Toyopet Crown modeliyle Amerikan pazarına giriş yapmış, aynı sonucu yaşamıştı. Çünkü bozuk, dar Japon yollarına göre tasarlanan araç geniş Amerikan otobanlarına uygun değildi. Model Amerikan otobanlarında yüksek hızlara çıkamamış, aşırı ısınmış ve fazla yakıt tüketmişti.
Bunun üzerine Toyota Amerikan pazarından çekilmiş, sadece yerel pazar için değil global pazara da uygun bir otomobil geliştirmek için çalışmalara başlamıştı. yedi yıl sonra pick-up pazarı için de aynı hatayı yapan şirket global bir pick-up modeli geliştirmek için çalışmalara başlar. Toyota bin dokuz yüz altmış altı yılında tüm zamanların en başarılı otomobili olacak olan Toyota Corolla ile inanılmaz bir dönüş yapar. Bu başarı aynı şeyi pick-up pazarı için gerçekleştirmede şirketi cesaretlendirir. Ford ve General Motors'un modellerine sahip Amerika pick-up pazarında çok güçlüydü. Toyota bu rakiplerle rekabet edebilecek bir pick-up geliştirmek istese de bu konuda yeterli tecrübesi yoktu. Bunu gören Toyota çok akıllıca bir hamle yapar ve bin dokuz yüz on yediden bu yana kamyon, kamyonet ve askeri araçlar üreten ve bu alanda çok tecrübeli olan yerli rakip Hino Motors'u bünyesine katar. Hino Motors bin dokuz yüz altmış bir yılından beri Hino Briska modelini üretiyordu. Toyota yeni pick-up için Briska'yı modernize etmeye karar verir. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında ilk jenerasyon Toyota Hilux üretim bandından çıkar. Model Hino Motors tarafından geliştirilir. Hilux ismi High Luxury yani yüksek lüksün kısaltması olsa da model basit konsolu ve üçlü koltuğuyla oldukça sade olur. Yurt dışında satılan modellerde ön sinyal lambaları kaputun üstüne yerleştirilir. Çünkü Japonya'da yerli pazar için üretilen modellerde yan aynaların kaputun üstünde olması zorunluluktu. Toyota kaput üstündeki yan aynaların deliklerini kapatmak için bunu yapar. Şirket ortaya basit, ekonomik ve dayanıklı bir pick-up çıkarmıştı. Toyota bir yıl sonra yüz sekiz beygirlik Hilux ile tekrar Amerikan pazarına geri döner. Toyota markası Amerikan pazarında basit, ucuz ve dayanıklı Corolla ile ün kazanmıştı. Bu ün Hilux satışlarında da çok etkili olur ve model başarılı bir çıkış yapar. dört yıl sonra Hilux modernize edilir. Araç daha modern bir görünüme kavuşurken dayanıklı oluşu ile her türlü taşımacılıkta kullanılır. Araç Amerikan pazarında çok beğenilir ve bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yılın pick-up'ı seçilir. Bu durum yedi yıl önce sadece dört adet pick-up satabilen Toyota için çok büyük bir başarıydı. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Hilux'ın dünya genelindeki satışları yüz bin adedi aşar. Pazardaki en dayanıklı, en kullanışlı ve en ekonomik pick-up'lardan birisi olan Hilux'ın ünü tüm dünyada hızla yayılır ve sadece iki yıl sonra yıllık satışlar iki yüz bin adeti geçer. Şirket bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında üçüncü nesil Hilux'ı satışa çıkarır. Toyota'nın en önemli hata ise Hilux'ın dört çarpı dört versiyonunu pazara çıkarması olur. Aracın teknolojisi çoğunlukla Toyota Land Cruiser modelinden aktarılır. Şirketin bu hata pick-up pazarında yeni bir dönem başlatırken Rakiplerini şoka uğratır. Bu adım diğer üreticileri de dört çarpı dört pick-up üretmeye zorlar. Ekonomik fiyat Toyota için çok önemliydi. Bu nedenle maliyeti düşürmek için dört çarpı dört Hilux'ların gövdesi basitleştirilir. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda dizel motor da seçenekler arasına eklenir. Ayrıca modelin dört kapılı versiyonu da üretilmeye başlanır. Bu sayede araç iş sahasında kullanılırken ailelere de hitap etmeye başlar ve hem iş hem de eğlence için kullanılan bir araca dönüşür. Bu jenerasyonda konsol kalitesi arttırılırken radyo ve klima ile dönemi için lüks sayılabilecek donanımlar eklenmeye başlanır. Hilux'ın satış başarısı önlenemeyen bir şekilde devam eder. bin dokuz yüz seksen yılında yıllık satış üç yüz bin adede ulaşır. bin dokuz yüz seksen bir yılında Toyota Hilux'ın S U V versiyonunu da üretmeye karar verir. bin dokuz yüz seksen dört yılında Toyota Hilux Surf satışa çıkarılır. Model S U V pazarına çok başarılı bir giriş yapar. bin dokuz yüz seksen üç yılında Hilux modernize edilir. Şasenin yükseltilmesiyle model daha sert bir görünüme kavuşur. Peki Hilux'ın büyük başarısının arkasındaki neden neydi? Bunun iki sebebi var. Aracın ekonomik oluşu ve en önemli neden ise pazardaki en dayanıklı pikap oluşuydu. Hilux tüketiciler tarafından sağlamlıkla ve durdurulamaz olmakla özdeşleşmişti. Öyle ki bir İngiliz programında Hilux'ı öldürmek için çeşitli deneyler yapılır. Araç yüksek dalgalı denizin içine koyulur. Hilux hala çalışmaya devam eder. Ezilir, çarpılır, hatta yakılır. Hilux çalışmaya devam eder. Hilux'ın çatısında bulunduğu otuz katlı bina patlatılır. Araç çalışmaya devam eder. Aracın bu ün salan dayanıklılığı ve işlevselliği başarıyı getirir. Hilux'ın dayanıklılığının en önemli sebebi basit tasarımı olur. Ayrıca Toyota üretim maliyetlerini düşürmede ve kalitede sektörde öncü üreticiydi. Şirket o yıllarda yalın üretim ve kalite tekniklerini General Motors'a öğreterek şirketi batmaktan kurtarmıştı. Ancak Hilux'ın bu özellikleri pick-up'a bir de kötü bir ün kazandıracaktı. bin dokuz yüz seksen üç yılında Libya Çad'ı işgal etmeye başlar. Bu nedenle askeri araçları yetersiz olan Çad ordusu, Libya ordusuna karşı makine tüfekleri, tank savarları ve uçak savarları taşıyacak bir araca ihtiyaç duyar. Doğal olarak pazardaki arazi ve iklim koşullarına en dayanıklı araç olan Toyota Hilux'ı seçerler. Savaşta o kadar çok Hilux kullanılır ki savaşa Büyük Toyota Savaşı adı verilir. İlerleyen yıllarda Orta Doğu ve Afrika'da her savaşta Hilux fazlasıyla boy gösterecekti.
bin dokuz yüz seksen sekizde beşinci nesil Hilux satışa çıkarılır. Dış tasarım çok daha modern hale gelirken iç tasarım otomobil konforuna sahip olur. Toyota kaliteyi arttırmaya devam eder. Bir yıl sonra Volkswagen lisans altında Hilux'un üretimine başlar. Ancak Volkswagen Taro adıyla satışa çıkan pick-up'ın satışları düşük sayıda kalır. Buna rağmen Toyota Hilux'ın satışları dünya genelinde artmaya devam eder. Toyota bin dokuz yüz doksan iki yılında Ford, Chevy ve Dodge ile rekabet etmek için daha uzun versiyon Toyota T yüzü de satışa çıkarır. bin dokuz yüz doksan yedide altıncı nesil Hilux pazara çıkar. iki bin dört yılında yeni yedinci nesil satışa çıkarken Hilux'ın Japonya'da üretimi ve satışı durdurulur. Maksimum esneklik ve yol konforu için yeni şase tasarımı kullanılır. Araç boyut olarak büyümeye devam ederken daha güçlü motorlar kullanılır. Şirket Avustralya pazarı için üç yüz beygirlik süper şarjlı Hilux üretir. iki bin yedi yılında modifiye edilen Hilux, manyetik kuzey kutbuna ulaşan ilk motorlu araç olur. Üretimi başladığından bu yana on altı milyondan fazla satış yapan Toyota Hilux, pazardaki en başarılı pick-up serilerinden biri olmaya devam ediyor.